12 Nisan 2021 tarihinde Suzan Hanım'ın özel kendi yaptığı, kendi icadı pırasalı tepsi
Böreği.
böreği.
Ama bunda ne yufka var ne bir şey var. Bunu şimdi önce pırasaları ayıkladım. Böyle dörde bölüyorum. Doğruyorum.
Pırasalar böyle güzelce incecik doğruyor.
Hı hı. Bunlar sonra tavada kavuracağım. Az bir yağla.
Tavada burada, tavada kavuracak yağla, yumurtayla.
Evet. Yıkadıktan, temizledikten sonra güzelce.
Kalın pırasalar ama burada dikkat edilmesi gereken pırasaların biraz kalın olması. Dörde bölünüyor ve ince ince doğranıyor. İlk aşaması bunun doğrama aşaması.
Evet, doğramayı ayıklanacak. Sonra tavaya koyacağım bunu biraz sonra da.
Biraz sonra tavaya koyacağız. Orada çekime devam ederiz.
Hı hı.
Şimdi
Yıkadığım, ayıkladığım pırasaları şimdi tavaya döküyorum.
tavaya döküyorsun. Sonra
Kavuracağım bunu güzelce.
yani başka hiçbir şey, yumurta falan koymadan direkt kavuruyorsun.
Yok, şu anda direkt kavuracağım.
Bir daha yak bakalım kavurmaya.
Hı hı.
Yağ döktün.
Yok, yağı sonra koyacağım.
Yağsız mı kavuracaksın bunu?
Evet, yağsız suyunu çekinceye kadar kavuracağım. Sonra yağını koy. Biraz yağ koyacağım.
Şimdi mi koyacaksın biraz yağ?
Yok. Biraz suyunu çekecek.
Suyunu çektikten sonra biraz yağ koyulacak.
Ondan sonra çok azıcık yağ koyacağım.
Biraz sonra onun çekimine devam edelim. Görüyorsunuz sayın izleyici, şu anda kavruluyor. Ama suyu çekilecek şekilde kavruluyor. Tam böyle pembeleşme değil.
Çok az tuz koyuyorum.
Çok az da tuz kondu. Böyle suyunu saldı şu anda. Görüyorsunuz. Gevşek gevşek. O ne? Karabiber.
Karabiber.
Karabiberini attık. Şimdi biraz sonra ne koyacağız?
Çok az yağ koyacağım.
Şimdi biraz yağ koy.
Şimdi indireceğim ocaktan. Şöyle bir soteleyeyim bunlarla.
Yağını koy, indir.
Sonra soğuyacak bu.
Tamam, yağını koy da indir. Yani bayağı yumuşadı. Bu yağını koyduktan sonra indirilecek. Biraz sonra indirip soğuduktan sonra biraz sonra çekimlere devam. Bundan sonra ne yapacağız? İçine yumurta mı karıştırılacak?
Yumurta koyacağım, kabartma tozu koyacağım, un koyacağım, yoğurt koyacağım. Kek kıvamı gibi bir şeye getirip tepsiye döküp pişireceğim.
Tamam, onu biraz sonra çekelim. Şimdi sayın izleyiciler, yumurtaları kırıp çırpacağız, öyle mi?
Hı hı.
Bunun içine karıştıracağız.
3 yumurta yeter.
3 yumurta kırıldı buraya. Buna 3 yumurta. Yoğurt. Bir bardak yoğurt. Ne kadar süt?
Süt koymaya gerek yok ama benim çok azıcık bir şey vardı. Onu da boşa gitmesin diye.
Süt de koyabilirsiniz yani duruma göre.
Onu da koyuvereceğim.
Çırpılıp bunun içine karıştırılacak, öyle mi? Bu kuzine sobada börek yapılacak. Evet, iyice çırpıldı. Şimdi buraya karıştıracağız değil mi? Un koydun mu sen buna?
Daha koymadım. Önce yumurtayla.
Un ne zaman?
Böyle şöyle.
Kaç kaşık?
Şöyle 4 kaşık koyacağım. Bakacağım.
4 kaşık. Duruma göre, yoğunlaşıp yoğunlaşmadığına göre. Bence biraz daha ister mi?
Önce pırasayı bir koyayım.
O ne? Kabartma tozu. Kabartma tozu da koyuyoruz sayın izleyiciler. Esas işin püf noktası burası. Kabarması için kabartma tozu. Evet, iyice kıvama geldi galiba.
Evet. Soğuyan pırasalar da şimdi.
Pırasalar da soğumuştu bir kenarda.
Hı hı.
Bunun içine karıştırılacak. Şeye dökülecek. Tepsiye dökülecek. Ondan sonra kuzineye. Bu da iyice karıştırılıyor. Gerçekten doğal ve sağlıklı bir yiyecek. Çok az miktarda un kullanılarak yapılan zayıflatıcı bir diyet programı uygulayanlara şiddetle tavsiye olunur sayın izleyiciler.
Zaten unumuz da doğal bizim.
Un da kara kılçık buğdayından yapılan un. Yani burada glisemik endeksini yükseltecek hiçbir durum yok. Şekeri yükseltecek hiçbir durum yok. Tamamen doğal ve sağlıklı.
Çok az tepsiye
Tepsinin dibine biraz yağ.
zeytinyağı koyuyoruz.
Zeytinyağı orijinal. Hakiki, o da gerçek. Hakiki sızma. Natürel. Şimdi o güzelce etrafına yağ karış emdiriliyor şöyle. Yayılıyor. Şimdi yumurtadan yumurta koydun. Evet. Şimdi döküyoruz tepsiye.
Şimdi bunun üzerine biraz susam gezdiriyoruz. Biraz da üzeri kızarması için de yumurta serpiştireceğiz. Belirgin olması için, yani fırınlarda yaparlar ya. Beyazını mı yapıyorsun?
Yok, sarısını.
Sarısını, evet. Tamam, sarısını aldık. Çırpıyoruz sarısını. Üzerine hafif şöyle gezdiriyoruz. Evet. Şimdi bunu güzelce yaydık. Nereye götürüyoruz şimdi? Kuzine sobasına. Kuzine sobamıza bunu yerleştiriyoruz. Kuzine sobanın marifetlerinden. Kuzine sobasında pırasalı börek. Suzan Erarslan usulü.
Usulü.
Sayın izleyiciler, şimdi biz pişen
Şöyle bakalım.
böreğimizi bakıyoruz, kontrol ediyoruz.
Pişmiş.
Pişmiş, evet. Çok güzel. Bunu kaldırıp servise götüreceğiz. Getir bakalım servise şöyle. Getir, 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 getir. Servise getir. Bakıyoruz şimdi şöyle. Suzan Erarslan usulü kuzinede pırasalı
Börek.
tepsi böreği. Pırasalı tepsi böreği.
Ki pırasa keki de diyebiliriz bir nebze buna.
Yani bir kek gibi ama börek.
Kek usulü yapılıyor, evet.
Ama bu çok sağlıklı sayın izleyiciler, size şiddetle tavsiye ediyoruz. Neden? Çünkü içinde çok az miktarda un var. Un da kara kılçık buğday unundan yapıldı. Çok sağlıklı. Gerisi hep doğal. Biliyorsunuz ıspanak, pırasa. Evet. Bir bak bakalım tadına Suzan Hanım.
Çok sıcak ama.
Çok sıcak. Çok sıcak. Sıcağın da güzel olur zaten. Şöyle, evet. Sayın izleyiciler, çok güzel de kabarmış. Ve pırasalar. Lezzet nasıl? Çok güzel. Elinize sağlık Suzan Hanım. Teşekkürler.
Afiyet olsun.